Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Eyüp Göktürk'ten sesleniyoruz. Giftorium'un konuğu olduk. Yanımızda da firma sahibimiz Utku Bey var. Merhaba efendim.
Merhabalar.
Utku Bey, öncelikle sizleri tanımak istiyoruz. Kaç yıldır bu sektördesiniz ve ne kadar zamandan beridir Giftorium olarak müşterilerimize hizmet veriyorsunuz?
Çok yeniyiz Göktürk'te. Sektörde de yeniyiz. Burası bizim ilk mağazamız.
Hı hı.
Başka sektörlerde çalışıyoruz. Çalışmaya da devam ediyoruz. Ama bu yeni girdiğimiz bir sektör. Yaklaşık 2,5 aydır Göktürk'te Giftorium ismiyle hediyelik eşya mağazamız var.
Hı hı.
Başka bir yerde başlamıştık. Yine Göktürk'ün içinde. Oradan taşındık. Ani bir karar verdik.
Evet.
Çabuk bir karar verdik ve buraya geldik. Şimdi Göktürk'te Kemer Life Çarşı'da Giftorium hediyelik eşya mağazası olarak hizmet veriyoruz.
Aslında içeri girdiğimizde bizim de çok dikkatimizi çekti. Çok farklı ve çok güzel bir yer olmuş burası.
Teşekkür ederiz.
Emeklerinizin burada olduğunu fazlasıyla görüyoruz. Çok da şık bir yer olmuş.
Teşekkürler.
Burada ürünlerimizi seçerken neye dikkat ediyoruz? Burada müşterilerimize ne gibi hizmetler veriyoruz?
Ürünleri seçerken öncelikli olarak tabii kalite ve fiyat dengesinin önemli olduğunu düşündüğümüz için bu yönde ürünler seçiyoruz.
Hı hı.
Göktürk'e özel bir durum var tabii. Göktürk'te çok fazla hediyelik eşya bulabileceğiniz mağaza yok. O yüzden de hediyelik eşya açlığını buradaki onu doyurmaya çalışıyoruz. Hediyelik birçok kalem ürün var.
Evet.
Çok çeşitli kalemlerde ürünler var. Mağazamıza görüldüğü üzere hep kaliteli ürünler koymaya çalışıyoruz.
Evet, hepsi birbirinden şık.
Hepsi markalı ürünler. Bir evle çalışıyoruz. Star, Lucky Star'la çalışıyoruz.
Hı hı.
Mikasa Mor'la çalışıyoruz. Cam ürünlerinde Cemile ile çalışıyoruz. Dekorium'la çalışıyoruz.
Evet.
Koku'da Fransız markası Durans'la çalışıyoruz. Bu şekilde kaliteli ve fiyatları da mümkün olduğu kadar kimseyi yormayacak, hediye alanı da, kendi evine alanı da yormayacak fiyatlar düzeyinde tutmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Böyle devam ediyoruz.
Aslında şunu diyebilir miyiz? Göktürk'teki sektördeki açığı görerek siz bu işe başladınız ve kaliteyi burada uygun fiyata müşterilerimize sunuyorsunuz her şekilde.
Aynen öyle oldu. Onu yapmaya çalışıyoruz açıkçası. Fiyatlarımızda kendi koyduğumuz fiyatlar var. Şirketlerin belirlediği fiyatlar var.
Hı hı.
Şirketlerin minimum bu fiyata satacaksınız dediği ürünlerin üzerine 1 lira bile koymuyoruz.
Hı hı.
Şirket ne söylüyorsa biz onu satıyoruz. Onun dışındaki ürünlerde de yine aynı o şirketlerin kar oranları kadar biz de o kadar kar oranı koyuyoruz ve Bu konuda da başarılı olduğumuzu ve Göktürk'teki komşularımızı memnun ettiğimizi düşünüyoruz açıkçası.
En önemlisi de bu zaten. Müşteri memnuniyeti her şeyden çok önemli. Çünkü çok da sıcak burada karşılama, biz bunu gördük. Gelen müşterilerimiz de bunu gördüklerine eminiz. Çok güler yüzlü bir aile ortamı da yaratmışsınız burada.
Sağ olun. Sağ olun. Öyle yapmaya çalışıyoruz.
Hedefleriniz arasında neler var? Önümüzdeki günlerde bizler nerelerde göreceğiz sizleri?
Hedeflerimiz arasında birçok şey var. Bunlardan bir tanesi öncelikle Göktürk'teki bu Giftorium mağazasını herkesin alternatifi olabilecek, herkesin bildiği, hediye almak istediği zaman mutlaka alternatif olarak Giftorium'a da bakmalıyım diyecek konuma getirmek istiyoruz. Birinci öncelikli hedefimiz bu. Sonra Giftorium markasını internette de tanıtmak ve orada da göstermek istiyoruz. İnternet satışları yapmayı planlıyoruz daha sonraki aşamada. Uzun vadedeki hedefimiz de Giftorium markasını Türkiye çapında bir marka haline getirmeye çalışacağız. Eğer mümkün olursa franchise vereceğiz. Bunun gibi şık, sıcak mağazalar yapmak istiyoruz.
Kesinlikle. Bizler de bu yolda sizlere başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağlam adımlarla ilerliyorsunuz zaten. Henüz çok daha yeni bir yer ama eminiz ki hedeflerinize ulaşacaksınız en kısa sürede.
Umarız öyle olur. Umarız öyle olur.
Çok teşekkür ediyoruz Utku Bey vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Buradan son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istiyorsunuz?
Valla Göktürk'teki komşularımızı Giftorium'a bekliyoruz. Giftorium'da aradıkları hem kendileri için hem arkadaşları, dostları, eşleri için hediyelikler, ev için kullanacağı birçok şey bulabileceğini tahmin ediyoruz. Çünkü ürün gamımız çok fazla. Bir de açıkçası bu mağazadaki ürünlerin tamamını eşim Tülay Hanım seçer. O kendi evine seçer gibi seçer. Tülay Hanım'ın zevkine de güvenirim. Buraya gelir görürseniz anlarsınız.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Giftorium'dan seslendik sizlere Söz Merkez stüdyolarında.